Merhaba arkadaşlar. Bugün 2 yıl sonra tekrar Bedtime Simulator oynayacağım. Yani benim bildiğim adıyla web sitesindeki Undertale. Bilgisayarım geldi arkadaşlar. Hadi oynayalım. 2 yıldır oynamıyorum ha. Önceki kaydı kapattım çünkü sesi açmayı unutmuşum. Şu Mersi ne? Spe. Anlamadım bir şey. Bağışlamak demek de neyi bağışlamak? Hayır ya, burası sonradan çok zor oluyor. Bu arada oyun seslerini de kısacağım birazdan. Telif yiyeceğim çünkü. Diğer videolarda telif yemiştim bu oyun oynadığımda. Geri dönüşüme mutlu olduğunuzu biliyorum. Eminim ki hepiniz mutlusunuzdur. Artık tekrar eskisi gibi videolar çekmeye başlayacağım. Bir anda kanalımı unutmuşum bu arada. O yüzden video çekemedim öncesinde. Eskisi gibi tekrar büyük bir kanal olmayı planlıyorum. En az can verenlerini kullanalım şimdilik. Gerçi daha değil de. Yani genellikle az can verenleri bırakıyorum. Ya. Ve sonradan ihtiyacım yok. Olacak. Konuşamadım. Ya burada çok kötü bir performans sergiledim. Burada ha, tamam, bir azıcık vurdum. Tamam, burada iyiydik. 69. Hayır, hayır, hayır. Ya çok kötüydüm ya. Her neyse basalım. Sonra bir dahaki. Hayır ya, en sevmediğim geldi ya. Ben bunu hiç sevmiyorum. Zaten bayağı canım gitti. Not geldi. Sesi kısıyorum hemen Masaüstü ses. X Infinite. Tamam. Kıstım. İstemiyorum. Shift. Ne yapsak zaten vuramıyoruz buna. Bu sansa ölümsüz gibi bir şey adam ya. Adam ölümsüz gibi bir şey dediğim gibi. Adamı yıkabilecek tek şey Allah aga. Tek şey Allah, bir tek Allah yıkabilir sansa. Onun dışında kimse ya yıkamıyor zaten bunu. Öldürmesi imkansız adamın. Eskisi gibi videolar çekeceğim dediğim gibi. Okul zamanında bile videolar gelecek. Merak etmeyin. Tekrar video yüklemeye başlayacağım. Ve kanalıma hatırlatın ki video çekmeye devam edeyim ki ve kanalımı unutmayayım. Hayır! Hayır ya! Bu çok kötü performans sergiledim. Çoktan telif yerim bu videoyu attıktan sonra. Mis. Iska. Hayır. Hayır, çok kötü zamanlama. Hayır ya. Bundan sonra sana yemek yemeden yapacağız. Ben niye burada aşırı kötü oldum ya? Ben buraya önceden çok rahat bir şekilde geçiyordum. Tabii ki öldüm beklediğiniz gibi. Ne kadar dayanmışız? 5 dakika. Tamam, diğerlerinde 3 dakika dayanırsak video 12 dakika değil. 12 dakika daha fazla. 11 dakikaymış. Ortalama 11 dakika sürecek bir video bu. Okul zamanında bile videolar gelmeye başlayacak. Beni çok özlediğinizi biliyorum. Eski modumda sakin bir şekilde videolar yapmaya devam edeceğim.
Ben izlerken çok sevindiğiniz, bir kısmınızın çok sevindiğini biliyorum. Tekrar mutlu olacaksınız. Evet, ara sıra kliplerde paylaşacağım Shorts'tan bu arada. Ay, bu arada abime söylemeyin. Bilgisayar, onun kulaklığını kullanıyorum. Oo, bayağı iyi gidiyoruz la. Çok iyi gidiyorum. Şu ana kadar hiç can kaybetmedim. Burada kaybetme şansım var ama birkaç yanı. Birkaç kaybetme şansım olur dedim. Hala aynı. Full candayım. Güzel, güzel, mükemmel. Hayır. Hayır ya, boş ver Fatih, olur öyle şeyler. OG, benim OG halimi özleyenler bu videoya tıkladığınızda çok mutlu oldunuz biliyorum. Çünkü OG Dark yani Fatih geri döndü. Ah be. Şu anlık bir şey yemeyelim. Bu arada altta da ya, ha şurada bak. Orada da kapalı yol yazıyor. Ayrıca haberleri de düzgünce veren bir kanal oldum. Ayrıca babama da çok teşekkür ediyorum bana bu bilgisayarı aldığı için. Tamam şimdi of olamaz ya. Neyse şu mor kısmın bitmesini bekleyelim. Ondan sonra turtayı yeriz. Tamam. Canımızı yine fullledik. Hayır ya. Ne yapsak zaten olmuyor. İsterseniz en doğru yere vurun, olmuyor. Bak siyah kısmı ha vurdum, yemin ederim. Belki ölme şansım var.
Bir canım var. Ya yaşarım ya da yaşayamam. Ve öldüm. Kaç dakika sürdü? 4 dakika. Hadi son bir maç daha atayım. Ya, bu sevinci paylaşmak için. Hadi, hadi. Yes be, bu sefer iyi yaptım. Burası aşırı zor. Oynasanız anlarsınız. Tamam, bu o kadar zor değil. Neden bilmiyorum. Hayır ya. Kötü hamleler yaptık. 41 canla devam ediyorum. Tamam, artık yemek yememe gerek yok. Zaten canım oldukça yüksek. <gasps> Hayır. Çok kötü oldum sonunda ya. Dikkat edin. Tamam. Yani shorts yapacağım. Ara sıra shorts paylaşacağım diye üzülmeyin lütfen. Yani kötü shortslar olmayacak. Beter böcek gibi. Hayır, hayır, hayır. Tamam. Yani bifteği yiyelim. Videoda hislerimi tutmaya çalışıyorum bu arada. Tamam. Tamam. Güzel. Harika.
Hayır! Kim kaç kere, kim 100 kere aşağıya, hayır, hayır, lazer atar. Lazer mi ne bilmiyorum. O beyazlığın ne olduğunu bilenler yorum yazabilir mi? Hayır, hayır. Ya boşuna kullandım ya. Farkına varamadım bile. Tamam, bu çok zor değil. Hatta kolay. Kolay değil, biraz can aldım. Bu kolay aga, bu kolay ya. Bu kesinlikle çok kolay. Lay, bebe bile geçer buralara. Ama bu çok zor. En sevmediğim bölüm bu diyebilirim. Yine boşuna kullandım ya. Hayır. Bundan sonrasında yemek yiyemeyiz. Çünkü yok. Zaten öleceğim, ne çabalamaya gerek var. Ama hadi devam edelim. Sans aramı yok. Bir dakika geleceğim. Sans herhalde dayanamadı. Ve geberdik hemen. Neyse, izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir ve çok mutlu olmuşsunuzdur. Görüşürüz.